Bir atar mısın?
Hı, şimdi işlediğimiz konuları
Yok yok, yok. Rüya
işlediğimiz konuları bir görelim. Rüyayı anlatmadan yorumlama nasıl yapılır bunu gördük. Bölük pörçük rüyalarımızı, yani hatırlanamayan rüyalarımızı nasıl yorumlayacağımızı gördük. Rüyanın manasını değiştirmek, yani yüksek frekansa çıkarmayı gördük. Ola ki rüyamız kötü bir mana içeriyorsa. Ve rüyaya müdahaleyi gördük. Rüya sırasında rüyaya müdahale nasıl olur? Uyandıktan sonra müdahale nasıl olur? Ve rüya sırasında ya da uyandıktan sonra rüyamıza müdahale edersek hangi malzemeleri kullanarak müdahale edeceğiz? Bunu gördük. Ve sen lütfen söylesene Hamide, bir şey dedin.
Şimdi buraya kadar olan kısmında aslında bir nevi yine iyileşme, yani şifalanma, terapi gibi bir rüyayı kullanma durumu söz konusu. Diğer taraftan da e, hani eskilerin de yaptığı gibi istihareye yatmak, doğru söyledim değil mi?
Hı. Çok doğru. Çok doğru kullandın.
E, bir karar verme aşamasındayken veya e, başka bir e, hayatında bir sıçramaya, bir ilerleme sağlama e, çabasındayken e, rüyalarımıza hazırlık, e, bunu rüyada görüp gerçeğe dönüştürmek gibi bir e, yöntem var mı?
Çok doğru. Çok güzel sordun. Bu yapılır ama bunu kim yapar? Bilinçaltı dilini bilmeyen, rüya yorumlamayı bilmeyen ve mucize ötesi olmayan insan yapar. Yani şunu şöyle düşünelim. Üniversite mezunusunuz. Üniversiteyi bitirmişsiniz. Ve daha ilkokul birinci sınıfa gidiyorsunuz. Yeni başladınız. Öyle kabul edin. İki farklı. İlkokul birinci sınıfa giden birisi altı yaşındadır. Üniversiteyi bitirmiş biri de yirmi bir yirmi iki yaşındadır. altı yaşında olan ve ilkokula yeni başlayan bir çocuk şu an söylediğini yapar, yapmalı. Çünkü bilinçaltı dilini okumamış, bilmemiş. Bilinçaltı dilini okuyan, bilen kişi artık rüyasını önceden programlamak zorunda değil.
Çünkü o kişi zaten anka ve o kişi zaten yüksek frekansta. O kişi şunu yapmış. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben herkesin sağlık şifa içinde yaşaması için adım atmışım. Herkesin bolluk bereket içinde yaşaması için ilerliyorum. Ve ama baştan da şunu demişim. Önce kendim sağlık şifa içinde yaşayacağım. Sonrasında bütün insanların, hayvanların, bitkilerin, evrenin sağlık şifa içinde yaşamasına gönüllüyüm demişim. Bu şifa kanalı önce benden geçiyor, sonra tüm evrene. Sonra diyorum ki bolluk bereketi kendim yaşayayım ve bunu tüm evrene sunayım. Sonra diyorum ki bilgeliği kendim yaşayayım, tüm evrene sunayım. Bakın hepsi yüce değerler, ulvi değerler, güzel değerler. Sonra diyorum ki huzur, mutluluk, cesaret ve başarıyı kendim yaşayayım. Sonra bunu insanlara, hayvanlara, bitkilere, evrene aktarabileyim. E bu böyle olunca mucize ötesinde kendim yaşayayım, sonra bunu evrene aktarayım. E ben sağlık, şifa yaşıyorum, bolluk, bereketi yaşıyorum, bilgeliği yaşıyorum, huzuru, mutluluğu, cesareti, başarıyı, mucize ötesini yaşıyorum. Benim Allah'ını seversen hayatım nasıl olur? Hayatım böyle olur. Hayatınız böyleyse rüyanız da zaten böyledir. Hani gördük ki biz ne yaşadıysak Rafikistan evreninin aynısı yansıyor. Biz böyle bir hayatı yaşayınca Rafikistan evreninde de, yani rüya evreninde de bu karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla biz şu an kimleri çekiyoruz bak hayatımıza? yirmi beş sene önce Ankalı kendisine müjdelenmiş insanı çektik. Konferans salonunun altından su geçtiğini gören. Ve beş yaşında kendisine ankalık müjdelenmiş insanları bu kadar mucize öteleri yaşatmayı hayat haline getiren Zeynep Hanım'ı çektik aramıza. Yani aramıza bir katili, bir hırsızı, insanları kötü davranışı olan birini seçmedik. Yani şimdi Zeynep Hanım öyle biri mi, kötü biri mi? Ya da Ceyda Hanım. Ne? İnsanlara, hayvanları, bitkileri, dünyayı ve evreni bütün güzellikleri sunan insanlarla bir aradayız. Aslında sizler bizim rüyamızsınız. Bir, bir, biz birbirimizin rüyasını en iyi hale getirmişiz.
Birbirimizin rüyasındayız.
Bir insan bundan daha başka ne ister? Bunun aynısı paralel evren, paralel evren demeyelim. Refikistan evreninde var. Bizim rüyamız da orada. Ben kendimi bir değerlendireyim. Kötü bir rüya görmedim, görmüyorum. Hayatımda da yakındığım ya da stres içinde yaşadığım hiçbir tane minnacık bir şey bile hatırlamıyorum. Yok.
Ha, bu yola daha yeni başlayacak birisi.
Evet.
Yeni başlayanlar kimler? İyiler. Biz çoktan iyiliği geride bıraktık. İyiliği yetersiz bulduk. Çok iyiliği de yetersiz bulduk. Biz şahaneliği de yetersiz bulduk. Harikalığı da yetersiz bulduk. İnsanlar harikalığı hayal bile edemezken biz yetersiz buluyoruz. Biz muhteşemliği bile kafi, güzel olan bir şeyi hayal etsinler. Kariyerlerinde gelmek istedikleri yüksek noktaları hayal etsinler. Uyumadan önce on dakika bunu hayal etsinler. Mesela bizim bilinçaltı dili mucizeler eğitimini seksen bin kişilik stadyumlarda, stadyumlar tıka basa insanla dolu ve hepsine bu eğitimi öğretirken